Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Sevgili kardeşlerimiz, hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber her hafta yaptığımız ilmihal sohbetimizin bir diğer dersini gerçekleştireceğiz inşallah. Ezan-ı Muhammediye az kaldı, o yüzden kısa bir sohbet olacak. Kardeşlerim, dua ile başlayalım. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innallâhe basirun bil ibad ve mâ tevfîkî illâ billah aleyhi tevekkeltu ve ileyhi unib. Değerli arkadaşlar, bu haftaki ilmihal sohbetimizde Allah'ın yardımıyla bidatlar, hurafeler nelerdir, bununla ilgili İslam'ın koyduğu prensipler, uyarıları, tavsiyeleri nasıldır onlara değinelim kısa bir şekilde. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin diyelim. Ey Allah'ım ilmimizi artır, anlayışlarımızı kuvvetlendir. Bizi salih kullarının arasına kat. Amin. Değerli arkadaşlar, bidat İslam'ın özünde olmayan fakat sonradan İslam'dan bir parçaymış gibi, dini bir boyutu haizmiş gibi İslam'a alet edilen bütün davranışlar, sözlerdir. Bidatla ilgili e, İslam alimlerinin e, çok ciddi mücadeleleri olmuştur tarih boyu. E, fakat bu konuda e, aşırıya kaçanlar da meydana gelmiştir. Hani e, orta yolu tutturamayıp yanlışa sapanlar da bulunmuştur. Biz o yüzden şimdi hatırlatacağız bazı özellikleri. Yani her bir yeniliğe bidat denilemeyeceği, e, bidatın belirli alanlardaki yenilikler olduğunu e, sizlere e, söylemek istiyoruz. Yani dini bir kisveye ait olmadığı sürece yenilikleri böyle e, reddetmek İslam'ın özüne uymaz. İslam dini her zaman e, toplumun maslahatına olan, insanların yararına olan gelişmeleri, e, süreçleri e, ilgiyle takip eder. Buna hatta teşvik eder İslam dininde. Yani Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam zamanında da mesela dünyevi alanla ilgili iyi bir gelişme olduğunda Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bunu benimsemişti. Yani ümmetine de tavsiye etmişti. Hep gelişmeyi aslında İslam dini öğütlemiştir. Ee, ama konu e, tamamen Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın hani hayatı boyu İslam'ı büyük bir titizlikle tebliğ ediyor. Bütün inceliklerini anlatıyor. Ardından mesela İslam'da olmayan bir şeyi İslam'dan bir parçaymış gibi ortaya koymak, bu işte İslam'ın bütünlüğüne zarar verdiği için şiddetle reddolunmuştur. O yüzden Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın e, hadislerinde de bu uyarılar meydana gelmiştir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kullu bid'atin dalale ve kullu dalaletin finnâr şeklinde e, sözü vardır. Kütüb-i Sitte'de geçen sahih bir hadistir. Her bir e, bidat dalalettir. Her dalalet de insanı sapıklığa, hani e, cehenneme, ateşe götürür şeklinde Efendimizin uyarıları var. Buradaki işte bidat, İslam'ın özüne aykırı olan tutumlardır, sözlerdir. Yani İslam'la ilgili olmayan, dini bir boyutu olmayan yeniliklere İslam dini eğer hani ahlaka zarar vermiyorsa, kişinin inancına zarar vermiyorsa elbette karşı çıkmaz. Yani mesela e, uçağın icat edilmesi, bir Müslüman hacca giderken e, şimdi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam uçakla gitmedi, o deve vasıtasıyla yolculuklar yaptı deyip e, deveyi tercih etmesi, uçağı bırakması bu e, bidattan korunmak amacını taşımaz. Hani orada Müslümanın yapması gereken hangisi en güvenlikli yolculuksa onu tercih etmesi. Dolayısıyla bu gibi gelişmeler, yani dinin özüne zarar vermeyen, e, İslam'da ibadet veya inanç ile ilgili bir alana e, yenilik sokmayan tutumlara bidat denilemez kardeşlerim. Hani Allahü Teala İslam'ın kolaylık olduğunu e, kitabında da e, buyurmuştur. Orta ümmet olmayı bize tavsiye etmiştir. O yüzden bu konuda dikkatli davranmak lazım. E, şimdi önceki dinlere baktığımızda hani peygamberler vefat ettikten sonra insanlar o dine yeni şeyler koyuyorlar. O dinin özünden çıkarmalarda, eksiltmelerde bulunuyorlar. O dinler bozuluyor, tahrife uğruyor. Mesela Yahudilik ve Hristiyanlık bu şekilde bozulmuştu. Yani insanlar belki iyi niyetle akıllarından, kendi heva ve heveslerinden bir şeyler eklediler dine veya dinden bazı parçaları çıkardılar. Bidatlarda bulundular. Bu sayede neye sebep oldular? Dinin bozulması, Yahudi ve Hristiyanlığın çökmesine sebep oldular. Aynı şey İslam'ın başına gelmesin diye İslam alimleri çok titiz davranmıştır. Hani e, bu konuda bidat ve hurafeler noktasında Müslümanlara hep e, telkinde bulunmuşlardır. Dinin özü öğretilirse eğer kardeşlerim, Kur'an ve sünnet e, hakkıyla insanların kalplerine yer edinirse, e, gençlere, toplumun bütün kesimine İslam dini böyle delilleriyle anlatılırsa elbette batıl inançlar, e, hurafeler, bidatlar toplumdan kalkacaktır. Toplumda vücut bulamayacaktır. O yüzden bu e, hastalığın çözümü nedir, tedavisi nedir diye soracak olursanız, hani e, sosyal hayatta yaygınlaşan bidat ve hurafeler nasıl çözümlenebilir? İslam dini temel olarak iyi, doğru şekilde öğretilirse, Kur'an ve sünnet çerçevesinde bir din anlayışı oluşursa elbette e, toplumda bidat ve hurafeler görülmeyecektir e, kardeşlerim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın e, hayatı boyunca e, bütün davranışları, sözleri, e, tutumları aslında İslam'ı en güzel şekilde özetliyor. Yani İslam kemale ermiş bir dindir kardeşlerim. Allahü Teala Maide suresinde öyle buyurur. Dördüncü ayet-i kerimede El yevme ekmeltu lekum dinekum ve etmemtu aleykum ni'meti. Bugün size olan nimetimi tamamladım ve sizin dininizi kemale erdirdim. Ve radiyetu lekumul İslam dine.
Din olarak da İslam'dan razı oldum buyuruyor Rabbimiz. Yani İslam dini kemale ermiş bir din. Dolayısıyla ondan bir şey çıkarmaya çabalamak veya ona bir şey eklemek elbette yanlış olacaktır. O yüzden hani modernistlerin, reformcuların tutumları asla doğru değildir. Hani İslam'dan bazı şeyleri çıkarmaya kalkışmaları, zaman değişti, çağ değişti, şunlar şunlar artık haram olamaz. Kur'an'daki ayetleri böyle zamana e, sokmaya çalışanlar elbette büyük bir hata içerisindedirler. İslam dini evrensel bir dindir. İçerisindeki bütün kanunları, kuralları Yüce Rabbimiz bütün çağları gözeterek koymuştur. Bu işte İslam'ın her asırda uygulanabileceğini gösterir. İslam Hristiyanlık değildir ki reforma ihtiyaç duysun. Bu önemli bir konudur kardeşlerim. İslam'ın e, ne kadar e, titiz bir şekilde günümüze getirildiğini biliyoruz. İslam alimleri tarafından, Rabbimizin koruması altında İslam dini. Biz de burada vesile olmaya çalışalım. İslam'ı gelecek nesillere e, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam nasıl yaşadıysa öyle aktarmaya çalışmayı Rabbim hepimize nasip eylesin. E, kardeşlerim, e, bunun dışında mesela toplumda e, yaygın olan bazı e, yanlış inançlar, işte gayb bilgisine sahip olduğunu iddia eden kahinler, fal bakanlar, e, işte sihir işleriyle uğraşanlar, cincilikle uğraşanlar, bu yanlış tutumlardan uzak durmak lazım. Hani e, İslam'ın öğretilmediği, e, temel bilgilerin eksik kaldığı durumlarda bu gibi yanlış durumlar ortaya çıkıyor. Yanlış inançlar toplumda vücut bulabiliyor. O yüzden bunun çözümü nedir? İnsanlara İslam'ı en güzel şekilde öğretmeye gayret etmek, e, temel dini bilgileri çocuklardan yaşlılara Kur'an ve sünnete dayanarak öğretmeye çalışmaktır. Rabbim bizi bunda başarılı eylesin. Allah-u Teala Kur'an ve sünneti en güzel şekilde yaşayabilmeyi cümlemize nasip etsin. Sağlıcakla kalın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.